Merhaba. AVT Mühendislik Firması olarak kendi bünyemizde üretmiş olduğumuz elektrodeyonize sistemini anlatıp çalıştıracağız. Deyonizasyon işlemi ters ozmoz ve deyonize gibi ön filtrasyondan bakiye kalan az miktarda iyonları tamamen ayrıştırarak suyu yüksek oranda saflaştırma işlemidir. Bu işlem eskiden mix bed denen yataklı filtrasyonlarla yapılırdı. Reçineli sistemler sürekli olarak kimyasal tüketirlerdi. Elektrodeyonize sistemi ise bu işlemi suya elektrik akımı vererek ve hiçbir kimyasal kullanmadan gerçekleştirir. Elektrodeyonizasyon modülü içerisinde bulunan seçici membranlar elektrik akımının yarattığı iyon hareketiyle ön saflaştırmadan kalan bakiye iyonları sudan tamamen ayrıştırır ve 0.1 mikrosiemens'in altında ultra saf su elde etmemizi sağlar. Şimdi sistemin nasıl çalıştığını görelim.
Motor.
Şimdi gördüğünüz gibi burada CD'yi denemek için kurmuş olduğumuz, hazırlamış olduğumuz bir test sistemi var. Buradaki ham suyu 7 ve 10 mikrosiemens arasındaki ham suyu CDI cihazına verip yaklaşık 1 mikrosiemens'in altında saf su elde edeceğiz. Sistemin akışına bir göz atalım. Burası ham su tankı. Ham su tankını CDI cihazına aktarmamızı sağlayacak bir transfer sistemi, bir pompa sayesinde. Şuraya gösterecek olursak, şu an bizim ham suyun iletkenliği 7 mikrosiemens. Bu pompa sayesinde buradaki suyu CDI cihazının girişindeki son filtreye vererek burada belli ayarlanmış parametrelerle, debilerde suyu CDI modülüne verip arka tarafta görmüş olduğunuz çıkıştan saf su elde edeceğiz. Kumanda panosu. Sistemi başlatalım. Şimdi yaklaşık 7 mikrosiemenslik bir su CDI cihazına giriyor. Ve ilk etapta istenen iletkenliği elde etmek için CDI suyu tekrar geri çeviriyor bu suyu tanka. Görmüş olduğunuz tanka. Buraya gelebilirsin. Operasyon sayfasında CDI modüllerimiz gözüküyor. Şu an CDI modüllerimiz enerjilendi. Bu CDI modüllerinin kontrol ünitesi çalıştığını gösteriyor. Ve şu an devreye girdikten sonra CDI'den çıkan iletkenlik, üretim iletkenliğimiz 0.07 mikrosiemens.
CDI sisteminin elektrik bölümünden bahsedelim. Elektrik paneli var. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane büyük trafo var. CDI arka tarafta iki tane modülle çalıştığı için bu trafolar 380 voltu 600 volta yükselten trafolar. Burada da görmüş olduğunuz iki tane kart var. Bunlar da her bir modül için yine her bir trafodan gelen 600 volt AC gerilimini 600 volt DC'ye çeviren regülatörler, kontrol üniteleridir. Burada PLC'den oluşan bir kontrol mekanizması ünitesi var. Kapakta da sistemi kontrol etmemizi sağlayan ve anlık durumunu görmemizi sağlayan operatör paneli dokunmatik. Ve burada cihazın çalıştığı akım, amper ve voltaj değerlerini gösteren ionpure'a ait, Siemens'e ait bir kontrol ünitesi. Burada çıkış iletkenliğini gördüğümüz bir ölçüm sensörünün ekranı mevcut.